Değerli Sat yedi Türk izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırk birinci mezmuru paylaşmak istiyorum. Ve kırk birinci mezmur aslında beş kitaplık tüm mezmur bölümünün ilk kitabının son mezmurudur. Ve kırk birinci mezmurda ele alınan konular aslında Davut'un hasta olduğu bir zamana denk gelmiştir. Çünkü kırk birinci mezmurda görüyoruz. Ne mutlu yoksulu düşünene diyor Davut. Ve korur Rab yaşatır onu, ülkede mutlu kılar. Destek olur Rab ona yatağa düşünce ve hastalandığında sağlığa kavuşturur onu. Bakın bunu Rab'den istiyor ve acı bana ya Rab dedim, şifa ver bana çünkü sana karşı günah işledim. Bakın Davut hem işlemiş olduğu günahlardan ötürü aslında acı çekmektedir, hem de bedensel çektiği bir acıdan ötürü de hastadır. Rab'den şifa istemektedir. Ve ama bu kırk birinci mezmur şöyle bitiyor bakın. Öncesizlikten sonsuza dek övgüler olsun İsrail'in Tanrısı Rab'be. Amin, amin. Bakın bu şekilde ilk mezmur, e, birinci kitabın son mezmuru bitiyor. Diğer kitaplarda da bunu görüyoruz. Her kitabın bittiğindeki son mezmurun son ayeti bu şekilde bitmekte. Ve fakat benim e, sizlerle bu e, on üç bölümlük bu ayetlerden paylaşmak istediğim e, bölüm ise kırk birinci mezmurda dokuzuncu bölüm olacak. Birdenbire bu kötü durumdaki Davut, birdenbire Rab'den bari sen bana acı ya Rab kaldır beni diyen e, Davut, bakın birdenbire şu sözü söylüyor dokuzuncu ayet, okuyorum. Ekmeğimi yiyen, güvendiğim yakın dostum bile ihanet etti bana. Yani Davut'un birine ekmek yediriyorsa, dostuysa ekmeğimi yiyen bile bunu düşüneceğini ben sanmıyorum. Fakat ayette Davut böyle diyor. Ekmeğimi yiyen, güvendiğim, güvendiğim yakın dostum bile ihanet etti bana. Bakın biliyorsunuz İsa Mesih de öğrencilerini seçtikten sonra onlarla beraber üç yıl kadar beraber oldu. Ama en sonunda bana aranızdan birisi ihanet edecek dedi. Ve İsa Mesih'in her sofrada ekmeğini yiyen birisiydi o.
Ben, e, Davut'un bütün bu ayetlerin içinde bundan bahsetmesi, ekmeğimi yiyen güvendiğim yakın dostum bile ihanet etti bana demesi ilginçtir. Tabi Davut burada aslında kim olduğunu söylemiyor ama burada çok büyük bir fark var. Evet, İsa Mesih kimin kendisine ihanet edeceğini biliyor ama bunu feveran ederek söylemiyor. Hatta bu yazı yerine gelsin, bu peygamberlik kendi üzerinde gerçekleşsin diye yeni antlaşmada ayet var. İsa Mesih bu Davut'un bu peygamberliğini kendi üzerinde yaşadığı dönemde kusursuz plan tamamlansın diye gerçekleştirdi. Ve kırkıncı mezmur aslında bu açıdan tam mesihsel bir mezmurdur bir yoruma göre. kırkıncı mezmur tam mesihsel bir mezmurdur. Ve Davut aynı soydan gelecek olan bir ebedi kralın başına da böyle bir şey geleceğini nasıl tahmin etti? Bu peygamberlik ona Rab tarafından verildi. Dilerseniz aslında daha önceden e, İncil'i okumuşsunuzdur, biliyorsunuzdur ama biz bu ayetleri buralar, burada tekrarlayalım. Çünkü bu ayetin tamamlandığı ayetleri paylaştığımız zaman göreceksiniz ki bunları hepimiz daha önce okuduk. Bakın Matta kitabında onuncu bölüm iki ve dördüncü ayetler şöyle yazıyor. Bu on iki elçinin adları şöyle. Birincisi Petrus adıyla bilinen Simon, onun kardeşi Andreas, Zebedi'nin oğulları Yakup ve Yuhanna, Filipus ve Bartalmay, Thomas vergi görevlisi Matta, Alfa oğlu Yakup ve Taday, yurtsever Simon ve İsa'ya ihanet eden Yahuda İskaryot. Peki Matta yirmi altıncı bölümde yirmi beşinci ayet ne diyor? Ona ihanet edecek olan Yahuda, Rabbi yoksa beni mi demek istedin diye sordu. İsa ona söylediğin gibidir karşılığını verdi. Yine Matta kitabında yirmi altı kırk sekiz ne diyor? İsa'ya ihanet eden Yahuda, kimi öpersem İsa odur, onu tutuklayın diye onlarla sözleşmişti. İşte ihanet belgesi. Ve Yuhanna on üç on sekizde şunu diyor. Hepiniz için söylemiyorum. Ben seçtiklerimi bilirim. Ama ekmeğimi yiyen bana, bana ihanet etti diyen kutsal yazının yerine gelmesi için böyle olacak. Bakın Yuhanna on üç on sekizde İsa Mesih'in kendi sözleri. Ve görüldüğü üzere İsa Mesih Davut zamanında söylenmiş olan kutsal yazıların kendi üzerinde yerine gelmesi için kendi canını çarmıhta feda etti. Ve bütün bu kutsal yazılar kusursuz plan uyarınca üç senelik o kısa yaşamında hepsi tek tek yerine geldi.
Değerli Sat yedi Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.